Merhaba arkadaşlar, Çiçek Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için hazırlamış olduğum halkalardan oluşan bu fuların yapımını anlatacağım. Ben bu fularda Alize Angora Gold batik ipi kullandım. 4,5 milim tığ kullandım. Sizler ister batikle ister düz renkle yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay, çok güzel bir model. Hazırsak yapımına geçelim. Arkadaşlar 8 zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tığımızın üzerine bir kere alıyoruz. 1 2 3 tane sayarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 8 zincir çekiyoruz. 3 4 5 6 7 8. Tekrar tığımızın üzerine alıp 3. zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 8 zincir, 3 4 5 6 7 8. Tığımızın üzerine alıp 1 2 3. zincirimize ikili trabzan. Tekrar 8 zincir. Bu şekilde zeminimizi hazırlayalım arkadaşlar. 8 zincir, 3 üstüne aldıktan sonra ikili trabzan. Ben 5 tane yuva hazırladım arkadaşlar, modeli göstermek açısından. Eğer fular yapacaksanız 25 tane böyle yuva hazırlayacaksınız. Atkı, daha uzun atkı istiyorsanız da 31 veya 32 tane yuva hazırlamanız gerekiyor. Şimdi tekrar tığımızın üzerine alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu yuvaların içine 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Şimdi burada yapmamız gereken 1, 2 sayıyoruz. 3. zincire sık iğne yapıyoruz. Tekrar tığımızın üzerine aldıktan sonra diğer yuvanın içine 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 1, 2 zincir sayıyoruz. 3. zincirimize sık iğne ile sabitliyoruz. Yuvalarımızın içini bu şekilde dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, halkamızın yarısı oluştu. Burada yine 2 zincir atlıyoruz. 3. zincirimize sık iğne ile sabitliyoruz. Tığımızın üzerine aldıktan sonra halkamızın diğer yarısında 9 tane ikili trabzanla dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada sık iğneyle sabitlediğimiz yerin tam içinden girerek kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Tekrar tığımızın üzerine alıp yuvamızın içine 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine sık iğnemizin tam ortasından kaydırma yöntemiyle halkalarımızın düzgün olması için. Aynı şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Halkamızı tamamladık. Buradan kaydırarak sabitliyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi birleştirmesini yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde yüzü yüzüne gelecek şekilde kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4. 5. zincirimizden 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne ile tutturuyoruz. 8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zincirlerimiz oldukça geniş çekelim. 1, 2, 3, 4 sayıyoruz. 5. zincirden sık iğne ile tutturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 sayıyoruz. 5. zincirimizden 9 trabzan yapmıştık. 4 bir tarafından 4 bir tarafından kalıyor. Ortadakiyle sık iğne ile tutturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum.